Arkadaşlar merhaba. Sorumuzu çözüyorum. Bir ön bilgimiz var. Önce ona bakalım. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklere sesteş yani eş sesli sözcük denir. Arkadaşlar sesteş sözcükler en az iki farklı anlamda kullanılabilir ve aralarında hiçbir anlam ilgisi yoktur. Kök olarak kullanılabilir. Bunu unutmayalım. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü eş sesli yani sesteş değildir? Okuyorum. Son yolculukları onların hayatlarını büsbütün değiştirmişti. Şimdi arkadaşlar bu sözcüğümüzün kökü yol. Yol bir isim. Tamam. Ama yolmak diye bir de fiilimiz var. Aralarında da hiçbir anlam ilgisi yok. Yani bu sözcüğümüz sesteş. Yılın ilk iş gününde çalışanları ağır işler bekliyordu. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü yıl yani sene. Bu bir isim. Fakat bir de pes etmek, yılmak anlamında bir fiilimiz var. E bu sözcüğün de sesteşi var. Bunu da geçtim. İnsanoğlu ancak yaşlandığında hayatın kıymetini anlayabiliyor. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü yaş yani isim, sene, yıl. Arkadaşlar yaş diye bir ismimiz daha var. O da isim ama bu yaş ıslak anlamına gelen sözcük. Bu da sene anlamına gelen sözcük. Yani bunların arasında da anlam ilgisi yok. Buna da ne dedik? Sesteş dedik. bin dokuz yüz doksan yılının başlarında almışlardı bu koca evi. Arkadaşlar bu sözcüğün kökü baş. Bu bir isim. Baş sözcüğünün başka anlamları da var. Fakat bu anlamların hepsi baş sözcüğünün ya yan anlamlarıdır ya da mecaz anlamlarıdır arkadaşlar. Yani bu sözcüğün sesteşi maalesef yok. Bunu almayacağız. Evimizin yanında çocuk seslerinin yükseldiği bir park vardı. Bu sözcüğümüzün kökü var. Bu bir isim. Yok sözcüğünün zıttı olan sözcüktür bu var ismi. Arkadaşlar bir de bunun şöyle bir anlamı var. Varmak fiil anlamı var. Gitmek anlamında. E bunların aralarında da anlam ilgisi yok. Bunlar da sesteş. Şimdi seçeneklerimize baktığımızda sadece D seçeneğindeki baş sözcüğünün sesteşinin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği arkadaşlar.